Süreyya Bey, önümüzde çok lezzetli şeyler görüyorum ben. Biraz bunlardan bahsedelim isterseniz.
Şimdi burada bir lakerda var. Balık etinden lokum yapma sanatı diyorum ben buna. Bakın lokum gibi. Bu lakerda dedim ya, eğer bu tatlara alışırsanız bu lakerdanın, bu nimetin bize sunulduğu balığa sahip çıkarsınız. Şu anda lakerdanın yapıldığı balıktan Türkiye denizlerinde çok az var. Torik. Torik balığı nesli tükenmek üzere. Niye? Yanlış avlama sonuçlarından. Ama bunun tadına varan o balığı korur. O bilince erişir. Lakerda torikten yapılır. Torik balığı her ne kadar başka familya dense de palamutun büyüğü olarak anılır yıllardan beri. Bu palamut balığı lodosla yakalanmamalı. Lodosla yakalanırsa eti gevşek olur. Hatta yine kız kulesini geçmemeli yakalanan balık. Yukarıda olmalı yakalanmalı.
Kız Kulesi sınırımız yani.
Sınırımız evet.
<laughs>
Kestane karası diye bir fırtına var. O fırtına bittikten sonra yakalanmalı. 29 Ekim'den sonra. Böyle balıkçıların arasında kurduğu bazı kurallar var. Çok taze olmalı ve 6 saat içinde hemen lakerde yatırılmalı. Lakerde yapılırken balığın kanı en az 48 saat buzlu suyun içinde akıtılmalı, alınmalı.
Tamamen kandan arındırıyoruz yani.
Tabii arındırmalı. Koku yapar, bozar balığı. Takosları kestiniz. Temizlerken çok itinalı davranmalısınız. İliğini ince bir demir metalle temizlemek lazım. Kestiniz, temizlediniz iliklerini. İyice kanı gidene kadar 2-3 gün bekletin. Asgari 48 saat. Ondan sonra salamuralı suda 8-10 gün bekletin. Veya eğer salamuralı suyun tuz oranını ayarlamayacaksınız, kalın tuzlarla salamuradan çıkarttıktan sonra tenekenin altına 2 karış tuz koyun. Üstüne takoz palamutları koyun, torikleri koyun. Üstüne tuz, böyle böyle katmanları devam ettirin. En üstüne de ağır bir taş koyun ki balık tamamen tuza gömülsün. Hiçbir tarafı dışarıda açıkta kalmasın. Bu 10 gün sonra falan pişer. Piştikten sonra yine salamuralı suda bir süre bekletip ılık suda yıkayıp servise hazır hale getirebilirsiniz. Nasıl anlayacaksınız yapıldığını? Tamam.
Sırrı kıvamı mıdır bunun?
Evet, kıvamıdır.
Lokum kıvamında olması.
Bakın bu bıçak sıradan bir bıçak.
Evet.
Bu bıçağı hiç yükünüzü vermeyin, bastırmayın. Çok hafif.
Gerçekten lokum gibi sevgili izleyenler.
Eğer kolay ilerliyorsa bu lakerde olmuş demektir, pişmiş demektir. İkinci metot, çıkardınız. Bakın lif lif hiçbir şey yok sarkan, görüyor musun?
Hiçbir kalıntı yok.
Bu balık, bu çok güzel lakerde olmuş demektir.
Olmuş demektir.
Ondan sonra afiyetle yerseniz, bunun en önemli arkadaşı da kırmızı soğandır.
Kırmızı soğan.